Line TV ekranlarından merhabalar sevgili izleyiciler. Yerelde bugünle sizlerin karşısındayız. Bugün üreticilerden bahsedeceğiz. Hayvan üreticilerini ele alacağız. Yanımda değerli bir konuğum var. Kemal Çığır'dan bizlerle birlikte, aynı zamanda kendisi meslektaşımız, konunun içinde küçükbaş hayvan üreticisi. Kemal Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Çok çok sağ olun bize bir şans verdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Ne demek? Kemal Bey, az önce de bahsettiğim gibi küçükbaş hayvan üreticisiniz. Gerçekten sektörün içindesiniz. İthal hayvanlar da getiriyordunuz. Hepsine birazdan değineceğim. Fakat sizlerin de bildiği üzere son zamanlarda, son dönemlerde artan maliyetlerden dolayı hayvan üreticileri zorluklar yaşadılar. Başlıca sıkıntılar nelerdir? Bu şekilde başlayalım.
Şöyle söyleyeyim, bahar aylarındayız. Hani sıkıntılar bir nebze olsun. Aslında geçecek gibi değil ama insanlar meraya, küçükbaş adına konuşuyorum bunu.
Hı hı.
Meraya bağımlı oldukları için meraya sağladıklarında maliyetleri biraz düşecektir ama bu geçtiğimiz konjonktürde yem maliyetlerini, çünkü bizim küçükbaş özellikle hayvancılığın en büyük maliyetlerinden bir tanesi girdi maliyetimiz bizim yem maliyetleri.
Hı hı.
O da maalesef işte son dönemlerde aldı başını gitti. Yem fiyatları ciddi ciddi derecelerde yükselmeye başladı. Bu da bizim yetiştiricimizi zor duruma düşürmeye başladı. Tabii malum bir sürü sebebi var bunun gittikleri ama en büyük sebeplerinden bir tanesi. Çünkü 365 gün boyunca bizim üreticimizin en büyük maliyeti, girdi maliyeti yem maliyeti olduğu için bunların artması da bizim üreticilerimizi çok büyük sıkıntılara soktu maalesef.
Hı hı. Artan yem maliyetlerinden dolayı kesimler de artmaya başladı haliyle.
Evet, evet.
Peki şu anda küçükbaş kesim fiyatları nelerdir?
Şimdi şu anda kuzu reel olarak 87 ila 95 lira arası devam etmekte. Kuzu kesim.
Hı hı.
Süt kuzu anlamına konuşuyorum. Lakin ülkemizin çeşitli yerlerinde malum en son gerçi ithalatı falan durduruldu ama yurt dışına bir et ve canlı hayvan ithalatımız vardı bizim. Özür dilerim, ihracatımız vardı. Bunun sonlanmasıyla beraber iç piyasada hafif bir rahatlamayla beraber, çünkü önüne geçilemezdi. Çünkü Ramazan'la beraber biliyorsunuz bizim İslam dünyasında oruç olduğu için et maliyetleri çok artmasın diye böyle bir müdahale olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma.
Hı hı.
Bu da et fiyatlarını biraz daha sabitledi. Yani dediğim gibi 87 ve 95 TL bandında kuzuyu çekti.
Hı hı. Aynı zamanda az önce sizin de bahsettiğiniz gibi yurt dışından hayvan getiriyordunuz.
Evet.
İthalat ne durumda şu an? Neden yurt dışından ithal hayvan alıyordunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ne durumda derken şu anda ise aslında ithalat açık, serbest. İstediğin zaman gidip getirebiliyorsun ama maalesef biliyorsunuz, evet, evet ülkemizdeki dolar ve euronun artışından dolayı o cazibesini yitirdi.
Evet. Maliyetler çok yüksek. Evet, bu yüzden. Hı hı.
Neden ithal ediyorduk sınıfına geldiğinde de orada aslında kültür ırkları anlamına, süt ve et olarak konuşuyorum ve damızlık anlamına konuşuyorum. Bizden popülasyonları ve bunların secere ve kayıtları daha fazla olduğu için ithal ediyorduk.
Hı hı.
Damızlık vasfı taşıyan hayvanlar ama lakin biliyorsunuz ülkemizin ve tüm dünyanın durumu ortada olduğu için şu an ithalat çok mantıklı değil.
Hı hı.
İç piyasadan aynı kalitede hayvanları tedarik edebilirler.
Kesimden bahsettiniz az önce.
Hı hı.
Peki şu anda piyasadaki hayvan sayısında azalma var mı? Bu ne durumda? Kesimler çünkü oldukça arttı sizin de söylediği üzere.
Evet. Her ne kadar devlet ve Tarım Bakanlığı bu konuyu 53 milyon gibi bir küçükbaş varlığını açıklamış olsa da biz yıllardır bunun bu sayılarda olmadığını iddia ediyoruz. Hatta şu an son genelgeyle beraber reel rakamda sayılması gerekiyor ama tabii o sayım sonuçları neyi çıkartır bilmiyorum.
Hı hı.
Ama ben 53 milyon hayvan varlığı olduğunu düşünmüyorum. Hele özellikle de bu kış ve bu son dönemdeki maliyet artışlarından dolayı çoğu yetiştiricimiz dayanabilen dayanmaya çalışıyor ki ne kadar sürer onu da bilmiyoruz ama dayanamayan yetiştiricilerimizin büyük bir çoğunluğu şu an hayvanlarını kesiyor ve hayvan koyun nüfusunda çok büyük bir azalma var.
Şimdi bir de önümüzdeki günlerde Kurban Bayramı var.
Hı hı.
Kurban Bayramı bizi bekliyor.
Evet.
Şimdi kurban maliyetleri de yükselecek mi? Hayvan sayısında azalma yaşandı. Yem maliyetleri arttı sizlerin söylediği üzere.
Evet. Evet.
Kurban fiyatları ne olur sizce?
Şimdi şu an az önce bahsetmiş olduğumuz gibi zaten hayvanlarımız kesime gidiyor ve özellikle kurbanda bizim halkımız, Türk milleti daha ziyade erkek hayvan kesimine yöneliyorlar kurbanda.
Hı hı.
Bu da maliyetlerden dolayı, çünkü neticede bir grup var kendi kuzusunu yetiştiriyor.
Hı hı.
Bir grup var dışarıdan kuzu alıp besleyip kurbana hazırlıyor. Bunların ikisi için de geçerli bu söylemek istediğim şey. Bu girdi yem maliyetleri çok yüksek olduğu için hani bir önceki yıllara oranla çok aynı rakamları kuzu alacaklarını düşünmüyorum. Takribi rakamı da 3250, 3000 ve 4000, 4500 bandı olacağını biz öngörüyoruz şu anda bu maliyetlerden dolayı.
Maliyetler yükselirse haliyle kurban fiyatları da evet sizin söylediğiniz gibi daha da yükselecek.
Evet. Otomatikman. Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Yem maliyetlerinden bahsettiniz az önce.
Hı hı.
Vatandaşlar kendi yemlerini yapabilirler mi peki? Kendi yemlerini yaptıkları takdirde maliyeti azaltmış olurlar mı?
Tabii. Şimdi şöyle, kendi hayvan yemlerini arkadaşlar, mesela önümüz yaz.
Hı hı.
Bizim sığır ve küçük başta en büyük yetiştiricilerimizin hatasından bir tanesi sezonda tedarik etmemeleri hayvanlarının yemlerini. Şimdi önümüz sezon. Haziran ve Temmuz ayında biliyorsunuz tüm Türkiye'de, hatta Mayıs, Adana'dan bu tarafa başladığınızda Mayıs ve Ağustos sonu aracılığıyla bir hasat dönemimiz var bizim.
Hı hı.
Bu dönemde hayvanlarının rasyonlarının ne olduğunu bilip buna göre matematiğini değerlendirip ona göre stoklarlarsa kışın verdikleri maliyetten biraz daha ucuza mal edeceklerdir.
Kendi yemlerini tabii ki yapabilirler. Yani yem fabrikaları veya yemcilik bizim hayatımıza girişi bir 10-15 yıldır. Yani ondan evvel herkes bütün yemini iyisiyle kötüsüyle kendi hazırlıyordu.
Hı hı.
Bunu kendi işletmelerinde yapabilirler. Artık bu çok zor değil. Yani ulaşım çok kolay. Yani Google'dan bakabiliyorsunuz, hayvan ırklarına bakabiliyorsunuz.
Hı hı.
Hangi dönemdeyseniz ona göre yem rasyonu yapabiliyorsunuz. Malum benim tematik bir kanalda programım var. Onu takip edebilirlerse şayet orada biz hocalarla ve bu işin bütün rasyonu, matematiksel bütün hesaplarını veriyoruz.
Hı hı.
Kendileri de bunu gerekli sosyal, artık teknoloji çağındayız. Herkesin elinde telefon var. Çiftliğine oranla da nasıl rasyon yapması gerektiği bütün her yerde de mevcut. Tabii kendileri yapabilirler. Şuradan tavsiyem yetiştiricilere şu olacak. Kendi bölgelerinde bulabildikleri ucuz yem kaynaklarını değerlendirmeye kalksınlar. Hani kendi bölgelerinde olmayıp işte bunu bu bölgeden getirmeniz gerekiyor derlerse malum mazot ve benzin fiyatlarından dolayı artı nakliye bineceği için daha pahalıya mal olacaktır. Bu yüzden kendi bölgelerinde ucuz kaba yem kaynakları, ucuz kesik yem kaynaklarını bulurlarsa onlar için daha kolay olacaktır.
Hı hı. Son olarak sizler küçükbaş üreticisisiniz. Tekrar buradan izleyenlerimize de söyleyelim.
Evet.
Merkezindesiniz konunun.
Hı hı.
Son olarak üreticilere ne gibi mesajlarınız var Kemal Bey?
Şunu söylemek istiyorum, yani ben bunun öngörü olarak konuşuyorum. Tabii bunlar tamamen tahmin. Yani biz gezdik ve yaptığımız analizler sonucunda yetiştiricilerimizin işletmelerinde ne yapmak istiyorlarsa bu et olabilir, süt olabilir, damızlık olabilir vesaire. Yani doğru başlarlarsa doğru devam ederler.
Hı hı.
Bunu şöyle algılasınlar. Mesela bu çoğu fabrikalar bunu yapar bu gibi dönemlerde. Kendi içlerinde kalıp içeride revizyona giderler. Makinalarını yaparlar. Çünkü sezon açıldığında start verdiklerinde daha iyi başlayabilmek için.
Hı hı.
Yetiştiricilerimiz de bunu böyle algılasınlar. Üretmeyi bırakmasınlar.
Hı hı.
Üretmekten korkmasınlar. Çünkü ben kendim birey olarak sosyal medya olsun, televizyon programları olsun, su, tarım ve hayvancılığa yön verebilen ülkeler dünyaya yön verebilirler duruma gelecekler.
Hı hı.
Çünkü bir müddet sonra dolar da para yapmayacak, mazot da içmeyeceğiz ama tarım, hayvancılık ve su çok önemli. Üretmelerini istiyorum sürekli. Üreten ülkeler her zaman kazanıyor ama dediğim gibi yapmak istediği işletmeler doğru dokunuşlarla bunu yaparlarsa en azından bu konjektörde biraz daha yara almadan kurtulabilirler diye düşünüyorum.
Değerli bilgileriniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, konunun uzmanı küçükbaş hayvan üreticisi Kemal Çığırdan'la birlikteydik. Hayvancılıkta yaşanan bazı sorunlara değinebildik, süremiz bu kadarına yetti. Daha sonraki yayınlarda yeniden tüm detaylarıyla küçükbaşı, büyükbaşı, tarımı, hayvancılığı ele alacağız. Daha sonraki yayınlarda yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.